Yapma lan.
Nasıl lan? üç tane yedi düşmedi. Bu dört tane yedi. Beşinci de
Düşürdüm konteyner üstündekini.
Tepe, tepe olmasın Alican. Alican evler var.
Aya ayağından vurdum.
Evler var.
Birinizden yedi altmış iki alacağım ya. yedi altmış iki.
Gel Alican.
Düşürdüm.
Adam bize doğru geliyor.
Karşılık yapıyor bu maç ya.
Sen nereden çıktın lan?
Düşürdüm onu. Kapıdaki miniliği.
Sis atıyorum yanıma buraya. Fatih isteme.
Aldım o kişi.
Tamam süper.
Tamam.
Smoke atıyorum.
Diğer tarafa baksanıza.
Ben de attım.
Veporon attılar abi, onları vurmaya gidiyor.
Alican sola atayım, dikkat et.
Bir tane vurdum. Düşürdüm şuradan.
Fatih bir dakika ben bineceğim aracı.
Tamam gördüm.
Sıkma şimdi sıkma.
bir yedi.
Smoke atsanıza. Ya niye düşmüyor bu adam ya?
Hadi aga. Alıyorum seni.
Tamam aldım. Helal Fatih. Evin
Tamam. Bakladı beni.
Aldım.
İçeride içeride benim burada.
İçeri değil.
Bana koşsun biri, bana koşsun biri, bana koşsun. Bana koş, bana koş.
Kıyafetsiz.
Bomba atıyor. Öldürsene. Bomba at. Abi ne yapıyorsun?
Tamam.
Herhalde. Abi. Arkadaşını vurdu onun. Benim kim geldi direkt.
Ya.
O grup.
Tek kalmamış sıkamadım.
Aldım orayı.
Alan geliyor alan. Buraya yanaşma. Fatih.
Ay.
Sağdan gelsene.
Çok tatlı vurdum onu.